Merhaba Paşada.com takipçileri. 22 yıl önce yaşanan talihsiz bir olaydan sonra Fatma Şahin yatağa mahkum kaldı. Belden aşağısı tutmuyor. 22 yıllık süre içerisinde ona gül gibi bakan 72 yaşındaki annesi Muazzez Hanım'la birlikte olacağız. Onların hayat hikayesini dinleyeceğiz. Yaşadıkları zorlukları, neler çektiklerini onlar anlatacak bize. İkisinin birbiri hakkında söylemiş olduğu ortak bir cümle var. O benim her şeyim. Fatma Hanım, 22 yıl önce ne yaşandı bize anlatır mısınız?
22 yıl önce yaşanılan tarım işine giderken trafik kazası geçirdim ve belden aşağı omurilik felci oluştu. 6 ay hastanelerde gezdim ve çare olmadı. Bazı imkansızlıklar kısıtlı olmasından dolayı sağlığıma tam kavuşamadım. Sağlığım da, yaşamım da, hayatım, her şeyim yaşamama neden olan, vesile olan annemdir. Benim hayatımı bu ana getiren, bakan, bir bebek gibi 22 yıldır benim her şeyimle ilgilenen annemdir. Maddi olarak, manevi olarak zorda da kaldık, kolayda da olduk ama her zorlukları aşarak bu anlara geldik. Ve oğluma da hem anne hem anneanne oldu, okuttu da ve onu eğitti, büyüttü, onu babasına teslim etti. Şu an annemle beraber baş başa kaldık. İkimiz iyi kötü birbirimize bakıyoruz. Birbirimizi idare ediyoruz. Sosyal hayatım evde televizyon, evde internet, eşim dostum, konum komşum, annem. Başka da yok.
Peki 22 yıllık süreç içerisinde anneniz yanınızda olmasaydı nasıl bir hayat olurdu Fatma Hanım sizin için?
Annemiz olmasaydı nasıl geçerdi? Yani şu anki yaşam şartlarımı göz önünde bulundurursak, yani annem olmasaydı şu anki durumu yaşayamazdım. Yani bu maddi olarak, manevi olarak, hijyenik açıdan, sağlık açıdan her konuda annemin yerini hiç kimse tutmazdı ve bu şekilde de bana hayat yaşamamı temin eden bulunmazdı.
Allah uzun ömür versin annenize. 72 yaşında. Dünyanın bir kuralı var. Sıralı ölüm diye bir şey var. Korkuyor musunuz? Annenizin bir gün bırakıp sizi gitmesinden korkuyor musunuz?
Bunu hastanede psikiyatri bir doktora gittim, göründüm. Bunu kendim ona da sordum zaten tabii ki haliyle. Hani annemin sonuna kalırsam tabii ki ya önce o ya önce ben, ikimiz bir giden olmuyor hayatta. Yani bu aklıma geliyor, haliyle de korkuyorum. Hani sonum ne olacak? Çünkü elimden tutacak ya da bana bir destek olacak, bana hani el ayak olacak biri olacağını hayatımda düşünmüyorum çevremde.
Muazzez anne, seninle aşağıda görüştük biz. Aşağıda dedin ki bize insanlar çocuklarını sokağa atıyorlar. Nasıl atarlar dedim. Ben 22 yıldır kızıma el bebek gül bebek bakıyorum dedin. Hasta varsa bana gelsin ben bakarım dedin.
Çarşıyı televizyonda görüyor. Renkleri televizyonda görüyor. Fiyatı televizyonda öğreniyor. Ben pazara çıkarken kızım ne istiyorsun? Ana ne isteyeyim ki? Ona şöyle güzel, ona yakışacak, rengi sevecek ya bir kazak alırım. Ya yiyecek meyvelerden alırım. Allah ne bunları mı aldın yine? Yavrum ben sana almadan durmayayım de söylesin. Muhakkak elim kolu dolu gelirim onun için. Onun için çıkıyorum pazarlara. Dün 2 kere indim aşağı. Bunun için. Ya çocuğunu bana getirdi 1,5 yaşında. Ona hem annelik yaptım hem anneannelik yaptım. Okula velisi olarak ben gittim.
Annemiz olmasaydı nasıl geçerdi? Yani şu anki yaşam şartlarımı göz önünde bulundurursak, yani annem olmasaydı şu anki durumu yaşayamazdım. Yani bu maddi olarak, manevi olarak, hijyenik açıdan, sağlık açıdan her konuda annemin yerini hiç kimse tutmazdı ve bu şekilde de bana hayat yaşamamı temin eden bulunmazdı.
Allah uzun ömür versin annenize. 72 yaşında. Dünyanın bir kuralı var. Sıralı ölüm diye bir şey var. Korkuyor musunuz? Annenizin bir gün bırakıp sizi gitmesinden korkuyor musunuz?
Bunu hastanede psikiyatri bir doktora gittim, göründüm. Bunu kendim ona da sordum zaten tabii ki haliyle. Hani annemin sonuna kalırsam tabii ki ya önce o ya önce ben, ikimiz bir giden olmuyor hayatta. Yani bu aklıma geliyor, haliyle de korkuyorum. Hani sonum ne olacak? Çünkü elimden tutacak ya da bana bir destek olacak, bana hani el ayak olacak biri olacağını hayatımda düşünmüyorum çevremde.
Muazzez anne, seninle aşağıda görüştük biz. Aşağıda dedin ki bize insanlar çocuklarını sokağa atıyorlar. Nasıl atarlar dedim. Ben 22 yıldır kızıma el bebek gül bebek bakıyorum dedin. Hasta varsa bana gelsin ben bakarım dedin.
Çarşıyı televizyonda görüyor. Renkleri televizyonda görüyor. Fiyatı televizyonda öğreniyor. Ben pazara çıkarken kızım ne istiyorsun? Ana ne isteyeyim ki? Ona şöyle güzel, ona yakışacak, rengi sevecek ya bir kazak alırım. Ya yiyecek meyvelerden alırım. Allah ne bunları mı aldın yine? Yavrum ben sana almadan durmayayım de söylesin. Muhakkak elim kolu dolu gelirim bunun için. Onun için çıkıyorum pazarlara. Dün 2 kere indim aşağı. Bunun için. Ya çocuğunu bana getirdi 1,5 yaşında. Ona hem annelik yaptım hem anneannelik yaptım. Okula velisi olarak ben gittim.
Bunu annem aldı bana.
Bak sırf morali olsun diye.
Bunu bir eşin, bir kocanın bayanlara, yani ben bu hayatı yaşamadığım için bana moral olması için işte annemin değeri bu benim için, benim gözümde bu. Eşim, arkadaşım, annem, hayat arkadaşım, yoldaşım, her şeyim ben o, o ben.
Hastanede olsun, evde olsun. Burada hiçbir şeyi ona yaşatmadım. Yavrum yeter ki ben ayakta durayım. Sana ben bakarım. Analar nasıl bırakıp gidiyor evlatlara? Bırakılmaz. Evlat bırakılmaz. O senin kanınla canınla. Ya.
Hiç sıkıldığın zaman oldu mu 22 yıllık süre içerisinde? İsyan ettiğin oldu mu?
Bazı bunalıyorum. Dedeyi burada bezledim. 22 senedir bunu böyle göğsüme vurdum. Allah'ım sen beni sınavdan mı geçiriyorsun? Ama kalp hastasına kardım. Kalp hastasına kardım. Benim akşam sabah öğlen hep haplarım var. Yutmazsam hayatımı, yani hayatın tehlikede doktor.
İzliyoruz, okuyoruz, görüyoruz. Çocuklarını terk edip giden anneler, sokağa bırakan anneler var.
Anaya bakmıyorlar, evlada bakmıyorlar. Yine Allah razı olsun devlet kucaklıyor. Yurda bırakıyorlar. Neden ananız sizin gireceğim attı mı bıraktı mı? Neden anayı götürüp yurda bırakıyorsunuz? Neden evladı götürüp atıyorsunuz? Şurada neler var? Daha olmadığında dostunla görüyor evladı sıkıp atıyorlar.
Fatma Hanım, annenizi son defa görüyor olsanız ona ne söylerdiniz?
Son defa görüyor olsam ona ne derim? Anne beni bırakıp nereye gidiyorsun ya da kime emanet edip bırakıp gidiyorsun? Yani onun olmadığı an bunu babam, rahmetli babam da aynını söyledi. Annenin sonuna kalırsan hayatı sen o zaman öğreneceksin. Yani anneme yani gitmesine hani veda ettiğim bir an olursa ana beni kime güvendin, kime emanet edip de gidiyorsun diyerekten bunu söylerim ama başka bir şey diyecek bir şeyim yok. Çünkü annemden mümkün gelemem yani mümkün gelecek bir şeyim yok.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Allah sizin ikinize de yardımcı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.